Elini görmek için. Bu arada yanlış anlamayın. Başa alabilir miyim? Oo. Dört parmak oynuyor çocuk. Ne yazıyor açıklamasında? Gayet güzel. Gayet güzel. Tamam, direkt bitirdi bir takımı. Konuşması gelir mi diye merak ediyorum. Aa, burada kamerası yok. Tamam. Güzel yaptı. Bak bu sefer rakipleri biraz daha böyle şey. Yani anladın? Kofi'nin oyunculuğuyla alakalı bir şey değil ki. Karşısına çıkan adamlar Kofi'nin üstü. Oy! Abi dokandırıp dokandırıp yatıyor <laughs> çocuk yere. Bu nerede? Bir dakika oğlum, o adam öldürdü mü? Bir dakika ya. Bu düştü mü burada? Ha, düşmüş. Bir adam daha geliyordu, onu bu düştü mü diye bakıyorum. Düşmüş düşmüş. Güzel. Çok iyi. Bak çok iyi. Çok iyi. Wow. Gayet güzel abi. Neyse, eli zaten çok gözükmüyor. M162'nin spreye 4 ile 4 ile attığı spreye baksana. Mobilin de avantajı var ama çocuğun da elinin tabii çok büyük yeteneği var. Cihan da sürekli mobilde M162 kullanıyor. Emülatörlere karşı oynandı bizde oynadığı zaman. Sivrisinek git. Elini görebiliyorsun değil mi? Çok engel olmuyorum yani. Tamam tamam, çok engel olmuyorum eline. Tamam. Bombayla aldığı kill. Okey. Bir tane daha vardı. Oo, oo. Bir kaç adam varmış bayan burada. Gayet iyi bu arada. Oğlum bu nece bir sekmemedir ya. Ya biz de aynısını yapabiliyoruz tabii ki de. Çocuğun bunu yani sanki 5 metreymiş gibi sprey atması gayet güzel. Red Dotman. Hop. Bak bu çok güzeldi. Çok güzeldi bu. Bu çok güzeldi abi.
Bak gördün mü? Oyun daha hızlı. Ben ondan bahsediyordum. Kofi'nin minik videosunu izlediğim zaman da söyledim. Bir sene önceki video olduğundan dolayı oyun yavaş herhalde. Şu an oyun bize daha hızlı geliyor çünkü. Anladın? Ama tabii... Oy!
Korktum lan, ne yaptın?
Ben de korktum. Çok güzel vurdu. Çok güzel refleks anasını satayım ya. Baba bak. Bum.
Korktum lan, ne yaptın?
İyi. Severim. Eskiden dört parmak oynamıyor muydu? Şimdi dört parmak oynuyor diyenler var.
Hepsi Burada'nın efsane Kasım indirimlerini kaçırma. Acele et, miniklere özel çok eğlenceli, çok rahat ve çok tarz binlerce moda ürününde her gün özel efsane fiyatları yakala. Hepsi Burada uygulamasını indir, alışverişin efsanesi ol.
Baksana abi, rakiplere bir şeyler olmuş. Yemin ediyorum. Tam Coffin dört parmak oynamaya başlamış. Rakipleri de çıldırmış.